Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yediğim en güzel kurabiyelerden biri olan mısır unlu harika bir kurabiye yapacağız. Bu kurabiye tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, kurabiyemizin hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan iki yüz gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağı sıvı yağ, aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı pudra şekeri, iki tane yumurta sarısı ve bir paket vanilyayı ilave ediyorum. Daha sonra malzemeleri bir spatula ile karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra içerisine yine iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı mısır unu ve un kabımdan bir miktar un ilave ediyorum ve malzemeleri toparlanana kadar bir spatula ile karıştırıyorum. Ve hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi kurabiyelerde un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan ununuzu azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile üç su bardağı artı iki yemek kaşığı un kullandım ve kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, yumuşacık, çok kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Kurabiyemizin hamuru hazır olduğuna göre şekil vermeye geçebiliriz. Evet, şimdi kurabiye hamurundan yaklaşık portakal büyüklüğünde bir parça alıyorum. Ben alanım dar olduğu için hamuru birkaç seferde açtım. Fakat sizler dilerseniz tek seferde ya da hamuru ikiye bölerek iki seferde açabilirsiniz. Yalnız açarken kırılabilen bir hamur olduğu için benim yaptığım gibi yapmanızı tavsiye ederim. Evet, hamuru güzelce toparlayarak yuvarladıktan sonra tezgahı biraz unluyorum ve bir merdane yardımıyla çok ince olmayacak şekilde yaklaşık bir santim kalınlığında açıyorum. Daha sonra bir kurabiye kalıbıyla kesiyorum. Ben kurabiye kalıbı kullandım. Fakat sizler dilerseniz bir bıçak yardımıyla keserek dikdörtgen şekiller elde edebilirsiniz. Tercih sizin. Evet, hamuru kurabiye kalıbıyla kestikten sonra daha sonra açmak üzere kenarındaki parçaları alıyorum. Ve bir bıçakla tam ortadan keserek hamura dikdörtgen şekil veriyorum.
Ve daha sonra aynen videoda gördüğünüz gibi bıçağın keskin olmayan tarafıyla hafifçe bastırarak şekil veriyorum ve hamurum bitene kadar kurabiyelerin hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Evet, kurabiyelerin hepsini aynı şekilde tamamladım ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine dizdim. Bu arada fırınımı da alt üst yüz altmış derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken kurabiyelerin üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada fındıkları da dişe gelir bir şekilde robottan geçirerek hazırlamıştım ve kurabiyelerin üzerine serpiyorum. Daha sonra kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyeler pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman söylediğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi altı ve üstü güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Ve kurabiyeler soğuduktan sonra artık servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahaneydi. Yediğim en güzel kurabiyelerden biriydi. O yüzden sizler de bu kurabiye tarifini hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hatta denemenizi en çok istediğim tariflerden bir tanesi. O yüzden bir kez daha ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.